Kurban yakınlaşmak, yakınlaştırmak anlamına gelir. İslam'daki kurban anlayışı demek kulu Allah'a yaklaştıran ve bir kan, hayvan kanı dökme belli şartlara özelliklere sahip olan hayvan kanını dökmeyi temsil eden bir olaydır. Normal olarak. Ve Adem Aleyhisselam'ın oğulları arasından başlayarak hala da devam ediyor. Malum Habil ile Kabil arasındaki bir kurban hadisesi vardır. Cenab-ı Hak Habil'inki kabul etti, Kabil'inki kabul etmedi. Ona göre hüküm icra edildi. Ve Cenab-ı Hakk'ı da memnun eden bir hadisedir. Kur'an-ı Kerim'de Estağfirullah لَنْ يَنَالَ اللّٰهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَاكِنْ يَنَالُ التَّقْوَى. Evet, her emirde olduğu gibi bizim bildiğimiz kurbanda da insanı ne kanı, ne kurbanın kanı, ne eti, ne de başka şeyler yaklaştırmaz. Belki yaklaştıran nedir? Yaklaştıran itaattir. Yenalü takva, takvadır. Yani itaattır. Dediğini yapmak. Yoksa haşa kurbanın kanından, etinden ve diğer şeylerinden, unsurlarından Cenab-ı Hak istifade etmez ona. Ama istifade ettiği şey nedir? İtaat etmeleridir. Kullarının itaat etmeleri. Bunun için kurban İslam dininde önemi çok büyüktür. Ve yanılmazsam hicretin 2. yılında teşri edilmiştir. İki bayram vardı. Peygamber Efendimiz buyuruyor eskilerde. O iki cahiliyet dönemindeki iki bayrama bedel İslam Kurban Bayramı ile Ramazan Bayramı'nı, Fıtır Bayramı'nı kabul etmiştir. Tabi bir sembol olarak da zikir edilmiş olabilir. İsmail Aleyhisselam tabi ile alakalı İbrahim Aleyhisselam'ın vaadi vardır. Cenab-ı Hak bana erkek bir evlat lütfederse ben onu Allah yolunda kurban edeceğim ve Cenab-ı Hak ona İsmail Aleyhisselam'ı nasip etmişti.
Ondan sonra ona söylememişti fakat ben seni kurban edeceğim. Ta Kurban Bayramı Mina hadisesinde, Mina'da kurbanı İsmail Aleyhisselam'a demiş, İnni reytu enni ezbahuke, ben seni kurban ettiğimi gördüm, görüyorum. Yani orada onu açmıştır ve o da diyor ki Allah nasıl emretmişse onu gereğini yap. Yani yapabilirsin. Ve hatta tabi bu olayda şey vardır. Yani Cenab-ı Hakk'ın emrine ve o emri ileten tebliğ makamına da mutlak itaat etmek. Yani evlatlarımızı da biz de İsmail gibi yetiştirmeliyiz. Gençlerimizi de İsmail gibi yetiştirmeliyiz. Yani İsmail nasıl ki kendi hayatını feda etmekte tereddüt etmemiştir, etmeden babasına itaat etmiştir. Fef'al ma tu'mer demiş. Ne ile emir olunduysa onun gereğini yap. Bu olayda, yani bu kurban olayında da ve dolayısıyla bu kurban bayramında da en önemli olayı, yani günü simgeleyen en önemli sembol kurbandır hakikat noktasında. Ve bir hadis-i şerifte de bayram gününde, kurban bayramında Allah yolunda kesilen bir kurbandan Allah katında daha makbul, daha memnun edici bir ibadet yoktur diye buyuruyor bu manada. Onun için yani onlardan hem dini semboller umumiyetle öyledir. Hem manevi manalarını temsil ediyor olayların ve hem de pratik şeylerini de. Yani namaz bir takım hareketlerden ibarettir. Hem Allah'a karşı saygıyı ifade eder, hem de o hareketleri de ifade ediyor. Yani her ikisini de muvazeneli bir tarzda icra ediyor, etmesini emrediyor ve kabul ediyor. Biz bunu hayatımızın bütün yollarında bir simge olarak kabul edebiliriz. Yani nasıl bir simge? Bizi Allah'a yaklaştıracak her amel makbuldur. Bizi Allah'tan uzaklaştıracak her amelde, her hayat tarzı da, hayat biçimi de merduddur. Kısacası bunu söylüyoruz yani kurbiyette. Yani ölçü kurbiyet, kurbiyet ubudiyettir, ibadettir. Ha, öyleyse yani İbadetlerin, itaatlerin Cenab-ı Hakk'a karşı saygı göstermenin temelinde kurbanlık vardır, kurbiyet vardır, itaat vardır ve saygı vardır. Bunun için yani hayatımızın salih amelle fasık amelin tartışmasında, muvazenesinde biz bu kurbiyeti esas alırız. Esas almamız lazım. Kurbiyet yani hangi amel, hangi şey, hiçbir amelin yani gerçek manada kanı, eti, diğer şeyleri Allah'a yaklaştırıcı olmadığı gibi, yani Allah'a dokunmadığı gibi bütün ibadetlerde böyledir. Oruç tutmak, o da kurbanlıktır. Kurbandır. Yani bir açıda insanı Allah'a yaklaştırdığı için, yoksa kul adına oruç tutarsak putperestlik oluyor. Putlar adına oruç tutarsak. Namaz hakeza bir kurbiyet varsa ubudiyeti ifade eder. Demek ki gerek bedeni, gerek mali ve gerekse de hem bedeni hem mali olan ibadetlerin temelinde kurbiyet ki ubudiyettir. Burada söz konusudur. Biz her şeyimizin terazisi o olmalıdır. Eğer bizi Allah'a yaklaştırıyorsa o samimi, net bir ubudiyettir. Kurbanlık bir ubudiyettir. İbadetin makbuliyetinin simgesidir. Ve eğer bizi Allah'tan uzaklaştırıyorsa da zaten batıl bir inanç, batıl bir şeydir. Bu şekilde ifade edebiliriz. Yani kurbanlık bir ubudiyettir. İnsanı Allah'a yaklaştırıyorsa kurban geçerlidir. Onun için kurbanda da bir takım fiziki şartlar da aranmıştır. İşte sapa sağlam olacaktır. O kurban ibadeti temsil eden kurban bile kendisi de gözlerinden, kulağından, ellerinden, ayağından bir şey eksik olmayacaktır. Yaş itibariyle olgunlaşmış bir yaşa gelmiş olacaktır. Faydalı olsun. Yani çok önemli manaları ifade ediyor. Gerçek manada kurban. Kurban cumhur ulemaya göre şer'i değeri sünnet-i müekkettir. İmam-ı Azam'a göre de vaciptir. Fakat işte bayram gününde kurban kesmekten daha faziletli, daha makbul bir ibadet yoktur diye Peygamber Efendimiz buyurmuştur. Her kıyamet gününde herkes ehli cennet olanlar için tabii. Yoksa kurbanı kesiyor, namaz yok, oruç yok, hac yok, zekat yok. Bu o kadar kaliteli olmuyor. Bu kurban o kadar kaliteli değildir. Fakat bir bütündür çünkü İslam hakikat noktasında bir bütündür. Bir bütün olarak değerlendirilir, bir bütün olarak kabul edilir. Yani gerek Şafii olsun, gerek Hanefi olsun, gerçekten maddi imkanı yerinde ise, maddi imkanı da hele Şafilerde bir gün veya 3 gün onu geçindirecek kadar evinde yiyeceği, içeceği varsa, tabii diğer borçları, ihtiyaçları dışında da kurbanı, fitreyi verebilir, kurbanı da kesebilir galiba. Yani, onun için yani elimizden geldiği kadar Allah rızası için o niyetle hem sadaka olur, hem de kurban yani büyük bir nimet olarak nasip olursa tabii. Fakat bu vardır ki ölünün kurbanı, ölü adına kesilen kurban ve fakirin üzerinde vacip olmadığı halde kendi üzerine vacip satın almakla vacip ettiği için bu kurbanlar cumhur-u ulemaya göre etini, derisini, diğer şeylerini fakir fukaraya dağıtmaları gerekir. Sahibinin istifade etmesi manevidir. Fakat Hanbeli mezhebinde biraz daha farklıdır. Gerekirse yiyebilir, yedirebilir yakınlarına da, dostlarına da, akrabasına da. Yani kesmesi lazım derken vacip değildir. Fakat büyük bir sünneti terk etmiş olur kesmezse. Keserse büyük bir şeyi Büyük bir sünnetin, yani farzdan sonra en büyük, en önemli şey sünnettir. Sünnet-i müekket olduğu için de büyük bir sevap kazanıyor. Büyük bir mükafat vardır. Kesmezse o manevi mükafattan, manevi sevaptan kendini mahrum etmiş oluyor. Ama günah işlemiş oluyor diyemeyiz. Fakat yani kendini büyük bir nimetten mahrum etmiş oluyor. Evet, onun için bu niyetle her vatandaşımıza kurban kesmesini tavsiye ediyoruz.
Vallahi yazdım kitabı anlatırım. Anlatırım.